Merhaba arkadaşlar. Biz bugün biber yeme yarışı yapacağız. Ben Ahmet.
Ben Cumali.
Az sonra başlayacağız. Gel Cumali, taş kağıt makas yapalım.
Taş,
Taş, kağıt, makas.
Aa!
Ah, biberi ilk önce ben yiyeceğim. Hangisini yesem ki? Şöyle güzelinden biber seçelim. Arkadaşlar suyumuzu çekelim.
Acı mı?
Ah!
Acı acı. Yanıyor yanıyor.
Su içmesi var. 1, 2.
Ya ben de. Arkadaşlar. Adam delirdi ya.
Oh. Oh.
Hadi yine yapıyoruz.
Oh.
Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Ya.
Yes. İkinciyi yememiş oldum.
Büyüğünden seçelim bakalım.
Bence cumartesi onu yiyemeyeceğim çünkü. Sulu sulu. Oh, canıma değsin. Oh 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 oh. Ağzım yanıyor şu an arkadaşlar benim hala. Cumali aslında patlayabilir her an. Hiç göstermiyor.
Allah! Allah!
Şu an 1-1 gidiyor.
Hadi.
Biberi yiyemeyen diskalifiye oluyor, yani yeniliyor. Hadi taş, kağıt, makas.
Haydi be.
Yes! İşte bu. Arkadaşlar biber bitene kadar oyunu devam edeceğiz.
Kulpunu çıkarıyor muyuz?
Çıkart onu, kulpunu. Heh. Oh şöyle sulu sulu. Ah, yarasın. Hadi ye bakayım. Sulu sulu.
Biraz acı değilmiş bu.
İyi tamam, ben de yeşil o zaman.
Taş,
kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Oo.
Aa, gitti gene, yandım ben.
İçebiliyor muyuz su şimdi?
İçebilirsin. Şu kulbunu şöyle çıkartalım. Şurada kulbu kaldı ya. Uf. Biber biraz acıya benziyor. Arkadaşlar hepsini atacağım. 1, 2, 3. Ya Allah ya Bismillah.
Acı mı?
Pek acı değildi.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Oo.
Arkadaşlar durum kaç kaç gidiyordu? 2 kaç?
2, 2, 2, 2.
2-2 idi. Gene ben yiyeceğim. Bir yudum su çekeyim. Oh. Hangisinden başlasam ki?
Çabuk ol.
Cuma sen 5 dakika suyumu yeniler misin?
Yenilerim birazdan.
Cuma suyunu yenilene kadar ben biraz bekleyeceğim şu biberi.
Ben de yeni bulayım.
Arkadaşlar susalım. Biberi böleceğim. Arkadaşlar sonra biberi böleceğim. Cuma suyumu yeniledin mi?
Yenilerim.
Getir.
Buyur.
Biber çok acıya benziyor. Bir yudum su çekeyim de.
Ben de çekeyim mi?
<clears throat> 1, 2, 3. Ya Allah ya bismillah.
Acıymış galiba. Yavaş yavaş yavaş. Hadi bakalım.
<coughs> Boğazım yandı.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas. Yeah. Ah.
Taş, taş, makas.
Kağıt, kağıt makas.
Aaaa!
Benim işim bitti. Şu an kaç? 3-3 müydü?
3, 3.
Ah. Bunu yiyebileceğim mi, yiyemeyeceğim mi? Yiyemezsem gittim.
Mecbur yemek.
Ağzım yanıyor hala ya. Şunu desem çok büyük, ağzımı yakar. Şunu desem çok uzun. Şu desem uzun, şu desem uzun. Şimdi hangisini yiyeceğim?
Bence şunu ye. Güzel olur. Küçük hem de.
Bu olur mu?
Olur.
Oo, olur diyor arkadaşlar. Ah, bunu yersem 4-4 oluyor durum. Şu an yiyemeyecek haldeyim sanki.
Çabuk ol.
Gittim.
Hadi yine yapıyoruz.
Suyumu yeniler misin Cumali?
Nefes içtin ya.
Getir Cumali.
Buyur.
Çok acı.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Haydi be.
Yes. Bu sefer 4-4. Şimdi Cumali yiyecek mi? Şu küçüklerden yiyebilirsin. <coughs> Şu an dilim hala yanıyor pis şekilde.
Şunu seçeyim. İnşallah güzel olur.
Oh yarasın. Acı acı. Acı mıydı Cumali?
Bir daha yiyebiliyor muyuz?
He?
Bir daha.
Niye? Tamam, canın istediyse ye.
Tamam yiyeyim.
Sorun yok bizde. Onu götür götür. Güzel olur. Heh. Aferin. Cumali'nin canı çok çekmiş, canı istemiş. Ondan yiyebiliyor. Ama şu an yandı. Suydan iç Cumali. Çıldırmana gerek yok. Ben de hala yanıyorum şu an. Dilim çok pis. Hadi gel.
Au.
Şu an durum 5-5.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Aa!
Aa, gittim, gittim, gittim.
Şunu seçebilirsin yani, çok güzel.
Dur bir tane şuna bakayım. Bu biraz acı. Oh. Oh. Ben yanacağım arkadaşlar. Şu an sıra bende.
Ben bir suyu yenileyip geliyorum arkadaşlar.
Tamam. Cumali sen gel. Atıyorum. Yandım.
Yani iyi gelir.
Oh. <coughs> Oh.
Şimdi sıra kimde acaba?
Ah.
Hadi artık suyu bitirdin arkadaş.
Ah.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Oha, kağıtlı şike var ya bu olayda. Kağıtlı makas yaptı ya. Bana ne ya? Yenildim, bana ne yiyeceğim.
Tövbe tövbe.
Ben kabul etmem. Şöyle yaptı, şöyle düzeltti, şöyle şöyle yaptı.
Sen de bu arada suyu yenilemeye bak.
Cumali beni bekler misin? Ben suyumu hemen yenileyeceğim.
Bir tane şunu demeyeyim mi acaba? Bence bunu yiyeyim. Bu iyi.
Kararını mı değiştireceğim hadi?
Hı hı.
Tamam.
Hadi bismillah.
Ye ye, iyi gelir, o çok güzeldir.
Dilim şimdi çok yanıyor.
Arkadaşlar bu dördüncü bardağım herhalde, çok içtim.
6-6 şu an durum.
Hadi ye. Ye. Onu yutma lan. Yemem. Ye. Yeneceğim ben.
Tamam.
Uf, İnşallah.
Acı değilmiş.
İnşallah ben yenerim bu eli. Biberlerimiz çok az kaldı gördüğünüz gibi. Şimdi
Ne isteyen?
taş kağıt makas yapacağız. Taş kağıt makas. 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 Taş kağıt makas.
Aa,
Ah, gittim ben.
çok yanıyor.
<laughs> Gittim.
Sıcaklık yastığımı alıp işte benim özel sıcaklık yastığım arkadaşlar.
Bu bizim adını ne koyalım Cumali yastığımızın adını?
Isıtıcı.
Kokoş olsun adı. Yeni uydurdum. Adı Kokoş olsun yastığımızın.
Koko ne yapıyorsun sen de?
Kokoş. Kokoş. Kokoşumuz burada dursun. Bizim yemek yerken şu ortak yerde dursun. Biberlerimizin önünde kokoş. İki tane birbirinden güzel biberlerimiz var burada.
Yani isteyen ikişer tane yiyebilir.
Yok, istemiyorum ben. Çünkü ağzım şu an hala yanıyor.
Valla ben kuplarını da yiyeceğim hepsini.
Kuplanı yeme, gerek yok.
Yerim yerim.
Arkadaşlar bunu ağzıma atacağım. Şu an şu biber çok acıya benziyor.
Berabere kalırsa ne olacak acaba?
Öbür videomuzda başka bir düello yaparız. Onunla devam ederiz.
Devam et.
Atıyorum.
At.
Parça parça yiyeceğim. Yanıyorum. <laughs> Yandım anam. Şu parçayı da yemem lazım. Ah.
Yiyebilecek misin? Hadi yeme.
Ah.
Hadi yeme. Yeme hadi ne olur yeme.
Ah.
Yedi lan. Yani çıkarırsa kaybetmiş oluyor. Çıkarmadı Allah'a şükür. Haydi bismillah.
Hadi arkadaşlar başlıyoruz. Biberlerimiz gördüğünüz gibi bir tane kaldı.
Hadi.
Acaba son biberi kim yiyecek?
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Hadi be!
Yes! İşte bu. Son biberi ben yemeyeceğim. Cumali yiyemezse ben kazandım, yerse berabere.
Haydi bismillah.
Şu an durum 7-7. Yeme, acı gelsin. Şöyle acı acı.
Ben kandırmamaya çalışma.
Acı acı. Acı mı Cumali?
Az. Ve
Durum berabere kaldı arkadaşlar. 8-8.
sonraki bölümümüzde devam edeceğiz. Güle güle.
Hadi güle güle.